Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bu videoda sizlerle kolay ama güzel bir geometri sorusu çözeceğiz. Soruyu çözerken aynı zamanda dikdörtgenle alakalı bir özellik görmüş olacağız veya onun ispatını yapacağız. Ve aynı zamanda kareköklü sayılarla da birazcık işlem veya alıştırma yapmış olacağız. Hemen sorumuza geçelim. Sorumuzu öncelikle tanıyalım tabii ki. Arkadaşlar sorumuzda bir dikdörtgen var gördüğünüz gibi. Ortasında herhangi bir yerde, yani daha doğrusu iç bölgesinde bir nokta alınmış ve bu noktadan köşelere doğru parçaları çizilmiş. Buna göre gördüğünüz gibi 4 farklı alana ayrılmış, üçgensel alanlara ayrılmış. Buna göre bu alanlardan bir tanesi verilmiş. 2 birim kare mavi olan diyelim. Alttaki mavi olan üçgenin alanı nedir diye soruluyor. Tabii dikdörtgenin kenar uzunlukları verilmiş. Kök 11 eksi kök 21 ve diğeri de kök 11 artı kök 21 şeklinde verildiğine göre bu alanı bizden bulmamız isteniyor. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle ne yapacağız? Kuralımızı hatırlayacağız. Yani kural demeyebiliriz buna, özellik diyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar dikdörtgende herhangi bir içerisinde herhangi bir nokta aldığım zaman bu şekilde birleştirdiğim zaman bakın bu alanların şöyle bir özelliği ortaya çıkıyor. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir bu noktadan dikme indireyim ve siyah bölgede kalan üçgenlerin, yani siyah üçgenlerin alanını bulayım arkadaşlar. Şu şöyle bizim dikmemiz olsun. Tamam. Mesela tabana A diyelim. Burası da B olsun. Tamam. Bu uzun iki uzunluk biliyorsunuz B yapacak. Onun için şuraya B1, buraya da B2 yazayım. B demek B1 artı B2 demek. Güzel. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu altta kalan taradığım alanı bulayım. Buna S1 diyeyim mesela. S1 eşittir ne yapar? A çarpı taban çarpı yükseklik bölü 2'den B1 bölü 2 yapar. Üstte kalan taradığım alan, yani siyah üçgenin alanı ne yapar arkadaşlar? Burası da üst tabanda A olacağı için S2 diyelim ona da. Şuraya S2 diyelim. S2 de A çarpı aynı şekilde B2 bölü 2 yapar. Eğer S1 ile S2'yi toplarsak arkadaşlar, yani siyah üçgenlerin alanı bakın ne yapıyor? A bölü 2, A bölü 2 ikisinde de ortak olduğu için A bölü 2. Geriye de ne kaldı arkadaşlar? B1 artı B2 kaldı. Yani bu ne demek? Aslında B demek. O da eşittir A çarpı B bölü 2 demek. Bu bana neyi veriyor arkadaşlar? A çarpı B arkadaşlar burada dikdörtgenin alanını verir. Yani A çarpı B bölü 2 demek aslında bu iki siyah üçgenin toplam alanları toplamı dikdörtgenin alan toplamının yarısı. Dolayısıyla mavi alanlar da dikdörtgenin yarısına eşittir arkadaşlar. Bunu bu şekilde görebiliriz veya Hiç formüle ihtiyaç duymadan bakın şöyle eğer aynı noktadan yatay ve dikey doğru parçaları çizersem bunu şekil üzerinde de rahatlıkla görebiliriz arkadaşlar. Şöyle şurada bakın sağ alt köşede bir dikdörtgenimiz var. Şu dikdörtgen o köşegen yardımıyla ikiye parçaya ayrılmış. Demek ki burası S1 ise burası da S1'dir. Yani mavi kısım S1 ise burası S1'dir. Aynı şekilde burası S2 ise burası da S2'dir. Burası S3 ise burası da S3'tür. Burası S4 ise burası da S4'tür arkadaşlar. Şimdi mavi alanına bakalım. S1 artı S2 artı S3 artı S4. Siyah alanda gördüğünüz gibi arkadaşlar ne olacaktır? Bu alanların toplamları birbirine eşit olacak ve dikdörtgenin yarısını verecektir. Evet, şimdi bu özelliği kullanarak sorumuzu çözebiliriz arkadaşlar. Demek ki yani şuraya ben S dersem eğer S ile 2'yi topladığımda ne elde edeceğim arkadaşlar? Dikdörtgen alanının yarısını elde edeceğim. Dikdörtgenin alanını bulmam yeterli o zaman. Hemen bulalım. S eşittir. Dikdörtgen alanına ben S dikdörtgen dersem bu şekilde. Ne olacaktır? Taban çarpı yükseklikten, yani kök 11 artı kök 21'den, burası eksi yazalım. Taban çarpı yükseklik dedik. Evet. Eksi kök 21 çarpı yüksekliğimiz de 11 kök 11 artı kök 21 olacak arkadaşlar. Şimdi bir kuralımız vardı karekökle alakalı. Hemen onu hatırlayalım. Karekök A çarpı karekök B arkadaşlar nasıl yazılabilir? Karekök A çarpı B şeklinde yazılabilir. O halde biz bunu tek kök altında yazalım. Bu durumda 11 eksi kök 21 çarpı 11 artı kök 21 olacaktır. Tamam. Bu nedir? İki kare farkı. Özelliğimizi kullanacak olursak 11'in karesi eksi kök 21'in karesi. O da eşittir. 11'in karesi 121 yapar. Eksi kök 21'in karesi de 21 yapar. Dolayısıyla kök 100, o da arkadaşlar nedir? 10 birim karedir. Demek ki dikdörtgenimizin alanı 10 birim kare olduğuna göre S artı 2 neye eşit olacaktır arkadaşlar? Bunun yarısına 10 bölü 2'ye yani 5'e, bu durumda S eşittir 3 olarak rahatlıkla bulunabilir. Evet, dediğimiz gibi sadece o kuralı veya özelliği bilmemiz yeterli sorunun çözümü için. Yalnız bir de ne yaptık bu durumda? Kareköklü sayılarda ufak bir işlem yapmış olduk arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın.